Benim esasında ne yaşadığımın çok da bir önemi yok. Orada birebir bu dertten müzdarip bir sürü vatandaşımızın ne yaşadığıyla çok ilgili alakalı olmamız gerekiyor. Böyle günlerde bir arada olmayı, taşın altına elimizi sokmayı, elimizden gelenin fazlasını yapabilmeyi çok iyi becerebilen bir milletiz. Gurur verici bir şey bu. Fakat bu tarifsiz duygularımızı biraz daha rasyonel bir yere çekmemizde de fayda var. Bence ne güzel tek yürek ülke olarak böyle bir şeyin altına giriyoruz. Ama devamında tek yürek memleket olarak da olan bitenlerde eksiğimiz ne, ihmalimiz ne, yapmamız gereken daha fazla ne var? Bunları da hep beraber bütün ülke konuşuyor olmamız lazım. Bu bilinçle gidersek bence böyle doğal afetler bu kadar büyük acılarla da sonuçlanmayabilir. Hep beraber
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncumuz Elçin Sangu'dan yepyeni ve güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Elçin Sangu, Sevdan Alabora, Bir Aşk Hikayesi, Aşk Kaç Beden Giyer gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Elçin Sangu'nun en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.